Cumhurbaşkanı Gül, pazartesi günü Türkiye Genç İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Murat Coşkunkan ve beraberindeki yönetim kurulu üyelerini, ertesi gün Kayseri Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Mustafa Nevzat Özhamurkar ve beraberindeki heyeti, çarşamba ise İsviçre Konfederasyonu eski Başkanı ve Çevre Ulaştırma Enerji ve İletişim Bakanı Doris Leuthard'la beraberindeki heyeti Tarabya Köşkü'nde kabul etti. Enerji ve çevreyle ilgili konularla güncel bölgesel ve uluslararası gelişmelerin ele alındığı kabulde, geçen yıl Kasım ayında İsviçre'ye gerçekleştirdiği ziyaret sırasında Konfederasyon Başkanı olarak görev yapan Leuthard'a bu ziyaretin çok başarılı geçtiğini söyleyen Cumhurbaşkanı Gül, kendilerine gösterilen konukseverlik için bir kez daha teşekkürlerini iletti. Cumhurbaşkanı Gül, Leuthard'ın gerek İsviçre Konfederasyon Başkanı, gerek Çevre, Ulaştırma, Enerji ve İletişim Bakanı olarak Türkiye ile İsviçre arasındaki ilişkilerin geliştirilmesine yaptığı katkıların her zaman takdirle hatırlanacağını vurguladı. Cumhurbaşkanı Gül, 4-6 Ekim 2011 tarihlerinde Ankara'da düzenlenecek yüksek düzeyli ticari ve ekonomik istişareleri toplantısının iki ülke arasındaki ekonomik ticari ilişkilere daha fazla dinamizm kazandıracağına olan inancını da sözlerine ekledi. Perşembe günü Mısır Dışişleri Bakanı Muhammed Kamel Amr ve beraberindeki heyeti Tarabya Köşkü'nde kabul eden Cumhurbaşkanı Gül, yeni görevinde başarı dileklerini sunduğu Bakan Amr'ın ilk resmi yurt dışı ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Cumhurbaşkanı Gül bu ziyaretin Türkiye ile Mısır arasındaki güçlü dostluğun ve işbirliğinin aynı şekilde geleceğe taşınmasına yönelik sağlam iradeyi teyit ettiğini ifade etti. Her ülkenin siyasi tarihinde olağanüstü dönemler yaşanabileceğine dikkat çeken Cumhurbaşkanı Gül, Mısır'ın bu süreçten daha güçlü ve müreffeh olarak en kısa sürede çıkmasının çok önemli olduğunun altını çizdi ve Türkiye'nin bu sürecin her aşamasında ve ihtiyaç duyduğu her alanda Mısır'a destek vereceğini vurguladı. Haftanın son mesai günü Cuma ise Cumhurbaşkanı Gül, Pakistan Dışişleri Bakanı Hina Rabbani Kar ve beraberindeki heyeti Tarabya Köşkü'nde kabul etti. Akşamsa Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül, Dolmabahçe Sarayı'nda 39 ilden 229 şehit yakınıyla gazinin katıldığı iftar yemeği verdi. Şehit yakınları ve gazileri karşılayarak onlarla tek tek tokalaşan Cumhurbaşkanı Gül, eşi Hayrunisa Gül'le birlikte mübarek Ramazan günü konuklarıyla iftarda beraber olmaktan büyük bir şeref duyduğunu söyledi. Konuşmasında Türkiye'nin 39 vilayetinden gelen konuklarına "Hepiniz zahmet ettiniz, hepinize çok şükran borçluyuz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz" diye seslenen Cumhurbaşkanı Gül, Cumhurbaşkanı olduğu günden itibaren şehit ve gazilere çok özel ve ayrı bir değer verdiğini ve bunu büyük bir sorumluluk olarak hissettiğini kaydetti.
Cumhurbaşkanı Gül, herhangi bir mahallede, herhangi bir köyde, ilçede, şehirde, nerede bir şehit ailesi, gazi varsa onlar hepimize emanettir ve onlar o şehrin, mahallenin en onurlu insanlarıdır dedi. Şehit ailelerinin ve gazilerin yalnız olmadığını, tüm kamu görevlilerinin onların yanlarında olduğunu vurgulayan Cumhurbaşkanı Gül, bunu Cumhurbaşkanı olarak kendisinin ifade ettiğini ve herkesin de bunu en iyi şekilde bildiğini dile getirdi. Şehit yakınlarının acı haberleri aldığında vatan sağ olsun dediklerini, bunun kolay olmadığını kaydeden Cumhurbaşkanı Gül, sabahın erken saatlerinde telefonu çaldığında kendisinin içi sızlayarak bugün acaba nerede bir şehidimiz var diye açtığını dile getirdi. Cumhurbaşkanı Gül, diğer yandan da tarih boyunca vatanın birliği, bütünlüğü ve milletin selameti için bu ülkenin şehitler verdiğini dile getirdi ve ümit ederiz ki, arzu ederiz ki bu acılar tekrar yaşanmasın dedi. Konuşmasının sonunda konuklarına geldikleri yerlere döndükleri zaman herhangi bir talepleri olduğunda ya da kendilerini yalnız hissetmeleri durumunda bulundukları yerin valisine, kaymakamına ya da doğrudan kendisine başvurabileceklerini söyleyen Cumhurbaşkanı Gül, şehitlere Allah'tan rahmet, gazilere de şifa ve başarı diledi. İftar yemeğine 39 ilden geçen yıl Ocak ayı ile bu yıl Haziran ayı arasında şehit olan asker ve polislerin yakınlarıyla gazi ve malüller davet edildi. Yemeğe 54'ü asker, 25'i emniyet mensubu olmak üzere 79'u şehit, 9'u gazi ve malul ailesi olmak üzere 88 aileden 229 kişi katıldı. Yemekte her masaya en az bir Cumhurbaşkanlığı yetkilisi oturdu ve davetlilerle ilgilenerek talepleri not aldı. Ayrıca ihtiyaç olduğunda danışılmak üzere Genelkurmay Başkanlığı, İçişleri Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Sosyal Güvenlik Kurumu temsilcileri de iftara davet edildi. Cumhurbaşkanı Gül gece saatlerinde ise Oxford Üniversitesi bünyesinde faaliyet gösteren Oxford Center for Islamic Studies'in üyesi olduğu mütevelli heyetinin hafta sonu Cidde'de yapılacak toplantısına iştirak etmek için Suudi Arabistan'a gitti. Ertesi gün Cidde'de gerçekleşen Oxford İslami Araştırmalar Merkezi'nin mütevelli heyeti toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Gül, Suudi Arabistan Kralı Abdullah'la bir araya geldi. Kral Abdullah'ın Cidde'deki sarayında yapılan ikili ve heyetler arası görüşmelerde Türkiye ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerle bölgesel sorunlar ele alındı. Görüşmede ayrıca iki ülke arasındaki siyasi ve ekonomik ilişkilerin mükemmel seviyede gelişmesinden ve ticaret hacminin yeniden küresel ekonomik kriz öncesi dönemi yakalamasından duyulan memnuniyet karşılıklı olarak dile getirildi. Cumhurbaşkanı Gül, Türk iş adamlarına verilen ihalelerden duyduğu memnuniyeti kaydederken, Kral Abdullah da Türk iş adamlarından övgüyle söz ederek biz Türk şirketlerinden ve iş adamlarından son derece memnunuz dedi.
Görüşmede ayrıca Mısır'daki demokratik dönüşüm sürecinde Mısır ekonomisinin ihmal edilmemesi ve desteklenmesi konusunda mutabık kalındı. Cumhurbaşkanı Gül, Kral Abdullah'la yaptığı görüşme sonrası ikamet ettiği misafir sarayında İçişleri Bakanı ve Başbakan Birinci Yardımcısı Prens Naif'i kabul etti. Yaklaşık 1,5 saat süren görüşmede Prens Naif, terör ve bölgesel güvenlik meseleleri konusunda Cumhurbaşkanı Gül'e bilgi verdi. Suudi Arabistan temaslarını tamamlayan Cumhurbaşkanı Gül, pazartesi günü Türkiye'ye döndü.